Rüyada ekin görmek ne anlama gelir? Rüyada ekin kişinin mutlu olmasına, huzura, berekete işarettir. Ayrıca rüya gören kişinin hayırlı evlatlar olacağını da delalet eder. İşinde ve kazancında hem helal hem de bol bereketli kazançlar elde etmesine delalet eder. Rüyada ekin sulamak dini hayatında farklı olaylar yaşayacağına ve kişiyi öne geçirecek durumlar olacağına yorumlanır. Rüyada ekin biçmek ise kazancında bolluk olacağını ve ileride daha bol kazançlar olacağına işaret etmektedir. Rüyada ekin ekmek ise kişinin evinde büyük bir sevinç yaşanacağına, tatlı telaşlar olacağına yorumlanır. Rüyada ekin ekmek kişinin aile bireyleriyle geçireceği bir projede çok büyük zenginliğe kavuşmasına delalet eder. Rüyada ekin topladığını görmek ise rüya sahibinin zor bir hayat geçireceğine, çok çalışmasına rağmen büyük miktarda para kazanamayacağına işarettir. Rüyada ekin sapı görmek ise rüya sahibinin mal ve mülk sahibi olmak için çok fazla çaba göstereceğine işaret eder. Rüyada biçilmiş ekin görmek ise iş hayatında her şey gayet normal giderken büyük kavgaların yaşanacağına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.